Şunu bilelim ki ibadetler bizim dinimize göre taabbudidir. Yani biz bir ibadetin faydasını bilelim veyahut bilmeyelim, Allah'ın emri olduğu için yaparız. Allahü Teala namazı farz kılmışsa mutlaka bir faydası vardır. Orucu farz kılmışsa mutlaka bir faydası vardır. Zekatı farz kılmışsa mutlaka bir faydası vardır. İçkiyi haram kılmışsa, domuz etini haram kılmışsa mutlaka bir zararı vardır. Faizi haram kılmışsa mutlaka bir zararı vardır. Biz zararlarını veyahut faydalarını bilmeden Allah'ın emri olduğu için yaparız. Taabbudi demek bu. Allah emrettiği için yaparız ama Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin emirlerinde mutlaka bir fayda vardır. Yasaklarında da mutlaka bir zarar vardır. Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlar, belki sıkıntı çekiyoruz, çile çekiyoruz, 15-16 saat yemiyoruz, içmiyoruz. Nimet önümüzde olduğu halde çalışanlarımız var. Tabi zahmet çekiyoruz ama sonuçta Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızasını kazanmamıza vesile oluyor. Bu dünya hayatında en önemli şey Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızasını kazanmaktır. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bize kulum demesidir. En büyük mükafat budur. Cennetten daha büyük mükafat Allahü Teala'nın rızasını kazanmaktır. Beyyine suresine baktığımız zaman Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri o kimseler ki iman ettiler ve amel-i saliha işlediler, onların mükafatı altlarından ırmaklar akan cennetlerdir buyuruyor Allahü Teala. Ve ayet-i kerimenin devamında da radıyallahu anhum ve radu an zâlike limen haşiye rabbe. Ve ondan daha büyük bir mükafatta Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerinin rızasını kazanmaktır. Yani Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldu. Demek ki muhterem müminler bu dünya hayatında belki ibadetler yaparken zahmet çekiyoruz ama sonucunda da Allah'ın rızası var. Şunu bilmeliyiz ki bir genel kaide olarak ibadetlerin zahmeti gider, mükafatı kalır. Günahların işte zevkü sefası gider, azabı kalır. Bakınız, Ramazan ayını tutanlar kazandı, tutmayanlar kaybetti. Mazereti olmadığı takdirde oruç tutmayanlar kaybetti. Tutanlarla tutmayanlar arasında fark yok. Hatta tutanlar sağlık yönünden daha karlı. Vücudunu dinlendirdi, tıbbi yönden karlı. Ama demin söylediğim gibi ibadetin, çektiğimiz çilenin, sıkıntının zahmeti gidiyor, mükafatı kalıyor. Ama insan bir günah işlediği zaman zevkü sefası gidiyor. Bu sefer ne oluyor? Azabı kalıyor, azabı gitmiyor.